Ben Mehmet Turan, beni duymadın mı hiç? Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Sen de geliyor.
Bir saniye.
Burada kimler var?
Bir saniye.
Ne bir saniye. Kurucu kim?
Kurucu Muhammed.
Muhammed mi?
Hı hı.
Muhammed.
Evet.
O kim? Yeni mi açıldı burası? Script olarak neyi kullanıyorsunuz?
Evet. Ne?
Script olarak neyi kullanıyorsunuz? Script neyi kullanıyorsunuz?
Bu senin script'in mi?
Hayır, oyuna hiç girmedim, bilmiyorum, o yüzden soruyorum. Güzelse gireceğim.
Bir gir gör.
L L'nin eski script'i mi?
Yok.
Nasıl bir şey?
Girip gör yani. Ben bilemem.
Yabancılardan olan değil mi? X P sistemi yok değil mi?
Yok.
Başlangıç parası ne kadar?
üç milyon.
üç milyon tam, bir dakika. Evler ne kadar?
Konut lisansı yedi yüz elli k. Evler on beş M falan.
Hangisi on beş? dört kutulu ev on altı mı?
Evet, dört konteynerli. Aynen.
Peki Y M'nin fotoğrafı var mı?
Dostum girip görebilirsin. Neden bana soruyorsun?
Bilgisayarımda yeterince depolam yeri yok, kusura bakma. Eğer kötüyse hiç girmek istemiyorum. Oyuna girmek için bir ekstra bir şey istiyor mu Whitelist?
Hayır.
Tamam, ben oyuna girip bakarım, güzelse gelirim buraya.
Hı, tamamdır.
Oyun. Pol
Kayıt form şey kayıt formunu doldur. Kaydını yapayım istersen.
Tamam, polis var mı oyunda?
Evet. Formu doldurdun mu?
Doldurdum.
Bakıyorum.
Bak. Şükrü Enes nerede?
Ne?
Şükrü Enes hangi admin?
Şükrü Enes'i soruyor.
Şükrü Enes en son insan eti yiyordu, yiyor mu hala?
Bu kim lan?
Ha. İnsan eti ne oğlum?
Şükrü Enes.
Tamam oğlum, anladık Şükrü Enes olduğunu ya.
Bana diyordu. Kendi bacağını çatal batırıp yemiş.
Ne diyordu?
Anlamadım. Mehmet Kur'an.
Kayıt oldum. Bak şimdi. Şükrü Enes'le konuşuyorduk. Bacağına çatal batırmış.
Bacağına çatal mı batırmış?
Yemiş. Kayıt oldum bu arada.
Bir saniye, tamam. Kayıt edeceğim. Bakıyorum.
Tamam. Şükrü Enes aktif mi? Pasif mi?
Efendim Azat.
User entered your channel.
Emre A.
Efendim?
Beni tanıyor musun?
Yok, tanıyamadım.
L ile oynuyor muydun?
Nerede?
L ile.
Yok, oynamıyordum hocam.
O zaman seni Emre U ile karıştırmış.
Yok, iki tane Emrah var, belki odur.
O da olabilir.
Bu Emre A.
Diğeri Emre A.
A.
Ya iki tane A var da çünkü bir önce de L L'de Emrah oynayan diye birisi vardı mesela.
O zaman doğru hatırlıyormuş. Emre.
Efendim?
Şükrü aktif mi şu an, pasif mi?
Ne yapacağım Şükrü'yü?
Merak ediyorum. En son insan izliyor.
Sen Monster'ın admini falan mısın?
<laughs> Yok.
Kimsin sen?
Ne?
Kimsin sen?
Mehmet'im ben.
Mehmet. Doğru mu?
Beni kimse tanımıyor mu burada oğlum? Sesleriniz de tanıdık gelmedi. Yeni mi başladınız oyuna?
Ne diyor lan? <laughs> Ne yenisi?
Emre. Hangi Emre A.
Heh.
Hangi script var burada?
Ne, Vanessa Mehmet Bey.
Ne?
Vanessa'yı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Neyin olur?
On ikisi mi?
Yok yani tan neyin arkadaş falan mısın?
Evet. Niye?
Ha. Atsana bir Steam profil linkini sana zahmet.
Steam profil linkimi mi atayım?
User disconnected from your channel.
Bekle yazıyor.
User entered your channel.
A- Atsana bir Steam profil linkini.
User entered your channel.
Attım. Muhammed.
Bu mu Steam profil linki?
Bu olması lazım. Steam community nokta com aynen bu. Track Voice. Sıkıntı mı var, güvenlik kontrolünden mi geçemedim?
Yok, sıkıntı yok. Sadece bir kişiden şüphelenmiştim ama kusura bakma.
Ha yok, Monster Admin değilim ben.
Ha, yok, Monster'dan da bir, bir an Vanessa sandım o yüzden.
Sesim benziyor mu?
Evet, o yüzden dedim ya zaten.
Ha yok. Oğuzhan diyor değil mi?
Harbi de birden böyle şey deyince, Şükrü Enes falan sorunca bizim adminleri tanıyınca dedim herhalde bir garanti versin, o yüzden dedim.
Ha yok, tanıyorum onu ama. İnsan eti yiyor.
Hentai oyunlarıyla derdin mi? Mehmet?
User disconnected from your channel.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Okey.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Beni kayıt edeceksiniz mi?
Vallahi bilmiyorum, kaydını şey yapıyordu ama. Dur, soralım.
Azat.
User entered your channel.
Efe abi.
Efendim kayıt ediyoruz mu Mehmet'e?
User entered your channel.
Girelim girelim Azat.
Abi polis girelim de üçümüz.
Tamam, kayıt ediyoruz mu Mehmet'e?
User entered your channel.
Neyse. Ee, Mehmet başka bir şey var mıydı?
Bir şey Şükrü Enes burada aktif mi şu an?
Yok şu an burada değil.
Ha, pasif tamam.
Emre,
Tamamdır. Efendim?
arkadaşın kaydını yaptım, bitirdim. Azat bitirdin mi kaydı?
E- Evet abi.
Tamam. Şeyini verin.
Ee,
Termini verin.
Server group assigned.
Mehmet abi seninle yukarı çıkalım.
Allah razı olsun.
Niye?
Kayıt oldum.
Tamam hocam. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. Oha, Ice hemen buraya mı geçmiş lan?
User disconnected from your channel.
Azat.
Efendim.
Bir şey soracağım.
Efendim.
Hangi script'i kullanıyorsunuz? Emre. Emre.
Gir bak.
Ya sadece soruyorum ya. L L'ninki gibi mi, güzel mi?
Lelenki gibidir belki, niye? Aynısı olabilir.
Eski eski script hepsi kötü. Şu en sonki script hepsi güzel.
Bilmiyorum, en son ben kötü ben L L'de oynamadım. Gir bak.
Bak şimdi oyun oynamış mıydım bu sunucuda?
Hangi sunucuda?
Şu anki burada. Oyunda mısın?
Oynamasam niye kurucu yardımcısı olayım abi?
Y M'nin nasıl oyundaki?
İyi güzel.
Nasıl seçenekler var?
Valla şöyle söyleyeyim. Ee, çapraz sorgu var.
Nasıl?
Çapraz sorgu.
O ne lan?
Bilmiyor musun?
Polis tarafında mı?
He.
Ben polis sormadım ki. Y M dedim.
Tamam işte Yemen'de de var. Admin menü var.
Ben admin değilim.
Tamam ben adminim abi.
Bende neler çıkacak?
Mehmet sen yetmişlik işi falan mı yiyorsun?
Ne?
Sen bir şey
You were banned from the server.